İşte Analiz programı olarak Sohome'a konuk olduk ve yanımızda Selda Gül Kanar Hanım var. Selda Hanım, sizleri ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Ben Adana'da doğdum. Öğrenimimi Adana'da yaptım. Peyzaj mimarlığından mezunum. Evliyim, iki çocuğum var. Eşimle aynı işi yapıyoruz, aynı konuda çalışıyoruz. Bir şubemiz daha var, o orada çalışıyor. 22 senedir bu işi yapıyoruz. 98'de başladık. Başlangıçtan beri hem işe devam ederken bu arada konuyu çok araştırdım. Yurt dışı fuarlarını sürekli ziyaret ettim, yurt içi fuarlarını, başkalarının neler yaptığını takip ettim, yurt içinde ve yurt dışında. Bunun sonucunda da gerçekten yoğun bir bilgi birikimi oluştu. Ve böylece konuyu da çok geliştirmiş olduk. Mağazamıza girdiğiniz zaman mutfakla ilgili her şeye ulaşabiliyorsunuz. Bunlar nedir? Porselen yemek takımları, çatal bıçaklar, küçük ev aletleri. Bunlarda da en iyi markaları tercih ediyoruz. 20 yıldır en çok özen gösterdiğim şey, ürünü bizden aldığınız zaman gerçekten ikinci geldiğinizde memnuniyetle gelmeniz. Adana'da her nokta, bu arada yurt içi, yani yurt dışına da hizmet veriyoruz. Mesela dekoratif ürünlerde özellikle toplu olarak yurt dışından alımlar oluyor. Ama bu arada biliyorsunuz pek çok internet sitesi var. O sitelerle de anlaşmalarımız var ve kendi internet sitemiz üzerinden de satış yapıyoruz. İleriye yönelik olarak daha büyük metrekarelerde daha fazla ürün çeşidiyle, yani daha da fazla ürün çeşidiyle hizmet vermek isteyebilirim.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.